Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel, süper bir fonksiyon sorusu çözeceğim. Fonksiyonlarda dönüşüm sorusu çok orijinal bir soru. Ergi Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan seçtim. Biliyorsunuz ki çok önerdiğim bir yayın evi. Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Her düzeyde harika orijinal sorular var arkadaşlar. Bugünkü sorumuz da çok güzel. Birkaç aşamadan oluşan öğretici bir soru. Hadi hep beraber başlayalım sevgili arkadaşlar. Bir bilgisayar programında fx eksi f2x ve f4x doğrusal fonksiyonların grafikleri çizilmiş. Sonra bunlar koordinat eksenleri silinmiş ve arka planı eş karelerden oluşan bir ızgara yerleştirilmiştir. Yani arkadaşlar eş kareler dediği, biliyorsunuz ki ÖSYM 2021'de de kullandı bu mantığı. Görmüş olduğunuz kareler birim kareler değil. Yani bir kenarı bir birim değil, eş kare diyoruz. Dolayısıyla bir kenarını bilmediğimiz için A birim demiş olalım. Ve aşağıda verilen bu boyalı bölgenin alanı 18 birim kare bilgisini kullanarak da bu A'yı bulmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın, bu biraz tabii geometri çalıştıracağız önce. Bu taralı alanı biz A cinsinden ifade edip 18'e eşitleyelim. Nasıl bulabiliriz? Birkaç yöntem kullanabiliriz. En klasik yöntemi kullanacağım arkadaşlar şimdi sizlere. Klasik yöntemimiz şu. Kenarlar biliyorsun A birim. Dolayısıyla şurası 4A birim olan, şurası da 4A birim olan bir kare. Bir kenarı 4A olduğu için karenin alanı 16A kare olmuş oluyor. Buradan neyi çıkaracağız? 3 tane üçgenin alanını çıkaracağız. Bu üçgeni çıkartacak olduğumuz zaman da 2A'yı 2A olmuş oluyor. Yani 2A çarpı 2A bölü 2'den 2A kare olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Burayı çıkaralım. 2A'ya 4A, 2A çarpı 4A bölü 2'den 4A kareyi çıkartmış oluyoruz. Burası da aynı şekilde 4A kare olmuş oluyor. Bunları çıkarttığımız zaman 6A kare oluşturmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. 6A karenin 18 birim kare olduğunu vermiş. Buradan A kare 3, yani A eşittir kök 3 çıkmış oldu. Yani biz şu anda ne bulmuş olduk? Karemizin, yani bu eş karelerden oluşan ızgaranın bir biriminin kök 3 birim olduğunu bulmuş olduk. Daha soru bitmedi. Soru yeni başladı arkadaşlar. Şimdi şu bilgileri bir silelim. Kalabalıklık yapmasın. Dolayısıyla biz şu anda bir birimin kök 3 birim olduğunu bulmuş olduk. Şimdi fonksiyonda dönüşüm olayına girebiliriz. Sevgili arkadaşlar, biz AYT oynatma listesinde fonksiyonda dönüşümler konusunda da anlatmıştık. Bu fx'ten f4x'e geçmek, f2x'e geçmek, başında eksi olması, bunlar ne anlama geldiğini söylemiştik. Şöyle özetlemiş olalım. Fx'ten f4x'e geçme dediğimiz zaman orada ince bir nokta söylemiştim. Yani içerisi çarpıldığı zaman y ekseni kesen noktalar değişmez. X'ler işte 4x diyorsa x'ler 4'e bölünür tarzı bir bilgi söylemiştim. Fakat orada kritik nokta şu: y ekseni kestikleri noktalar değişmez. Şimdi arkadaşlar şu birimi de silelim.
Bakınız f4x ile fx'in kesişim noktası burası olduğu için y ekseni üzerinde olduğunu anlıyoruz. Ve buradan y ekseninin geçtiğini yorumlamış oluyoruz. Şimdi sıra geldi eksi f2x'e. Arkadaşlar bakın f2x'te de aynı şey. Normalde f2x'in de y ekseni kestiği nokta aynıdır ama başında bir eksi var gördüğünüz gibi. Başında eksi olduğu zaman fonksiyonlarda ne oluyor? X eksenine göre simetrisi alınıyor. Şimdi f2x de normalde buradan geçmesi lazım. Başına eksi geldiği zaman x eksenine göre simetrisi alındığı için bakınız arkadaşlar şurası kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani 6A birim gibi düşünün. Tam ortasından x ekseni geçiyor anlamına geliyor. Çünkü x eksenine göre simetri alınmış. Biz buradan x ekseninin şurası olduğunu anlamış oluyoruz. Sevgili arkadaşlar x eksenini y eksenini bulduk. Şimdi sıra geldi fx'imizin denklemini yazmaya. Arkadaşlar fx doğrusal bir fonksiyon biliyorsunuz. Doğrusal fonksiyonların kalıbı mx artı n şeklindedir. O zaman biz burada m eğimdir. Fx'in eğimini nasıl bulacağız? Bakınız 2a birime 4a birim olduğu için 2a bölü 4a'dan eğimin 1 bölü 2 olduğunu buluyoruz. Yani 1 bölü 2x diyoruz. Peki biz neyi nasıl bulacağız arkadaşlar? İşte fonksiyon üzerinde bir tane noktayı biliyoruz. Fonksiyon üzerinde bildiğimiz noktayı denklemde yazacağız. Nedir o nokta? Şu noktadır bakın arkadaşlar. Şu noktanın apsisi 1, 2, 3, 4 A birimdir. Yani 4 kök 3'tür. Peki bu noktanın ordinatı nedir? Bakın bir A birimden eksi kök 3'tür. Yani bu ne anlama geliyor? Biz x yerine 4 kök 3 yazdığımızda y'si eksi kök 3 çıkacak anlamına geliyor arkadaşlar. İşte biz x yerine 4 kök 3 yazdığımız zaman 4 kök 3 bölü 2'den 2 kök 3 yapıyor. Artı n, y'si de eksi kök 3 oluyor. Bu durumda n ne çıkıyor? Eksi 3 kök 3 olmuş oluyor. Sevgili arkadaşlar biz bu durumda neyi bulmuş olduk? Renk değiştirelim. Fx fonksiyonumuzun x bölü 2 eksi 3 kök 3 olduğunu bulmuş olduk. Söylemiştim birkaç aşamadan oluştuğunu. Biz önce eş karelerden oluşan ızgaranın bir biriminin kök 3 birim olduğunu bulduk. Daha sonra fonksiyonumuzun denklemini bulduk biraz analitik kullanarak. Şimdi de sevgili arkadaşlar fonksiyon ve ters fonksiyon mantığına gelerek şu bilgiyi kullanarak k'yı bulacağız. Burada ne diyor bize? F2k eşittir f'in tersi k'dır diyor. F2k ne demek arkadaşlar? Bu fonksiyonu x gördüğümüz yer 2k yazmak demektir. 2k bölü 2'den k eksi 3 kök 3 yapar. Eşittir f'in tersi k diyor. Peki f'in tersi k'yı nasıl bulacağım? Sevgili arkadaşlar f'in tersi k demek, şu rengi kullanalım. Bir dakika.
F'in tersi k demek illa f'in tersi fonksiyon alıp x yerine k yazmak anlamına gelmez. Ne anlama gelir aynı zamanda? F'in tersi k demek f kaç k demek anlamına geldiği için bunu k'ya eşitlediğimizde bulduğumuz x değeridir. Peki bunu k'ya eşitlediğimizde bulduğumuz x değeri nedir? X bölü 2 eşittir k artı 3 kök 3'ten x eşittir 2k artı 6 kök 3'tür sevgili arkadaşlar. O zaman biz f'in tersi k'yı ne bulmuş olduk? 2k artı 6 kök 3 bulmuş olduk. Bu durumda da k eşittir eksi 9 kök 3 olmuş olur. Çok aşamalı, çok öğretici, hem analitik kullandığımız, hem efendime söyleyeyim geometri alan kullandığımız, hem de fonksiyonun tersini ve de ötelemeleri kullandığımız çok öğretici bir soru oldu. Bir sonraki güzel soruda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esen kalın, mutlu kalın diyorum.